Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili emekli istihbaratçı generalden çarpıcı çıkış geldi. İki tarafla da görüşebilen tek ülke Türkiye, savaşı durduracak biziz dedi. Rusya-Ukrayna savaşı 8. gününe girerken emekli Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı Korgeneral İsmail Hakkı Pekin çarpıcı değerlendirmeler yaptı. Türkiye'nin Rusya ile karşı karşıya getirilmeye çalışıldığını ifade eden Pekin, SİHA'lar üzerinden yaratılmak istenen fay hattına dikkat çekti. Pekin, bu SİHA konusunun sık sık konuşulması, ısıtılıp gündeme getiriliyor olması çok tehlikeli, İlişkileri bozabilir dedi. Pekin, Türkiye'nin iki tarafla görüşebilen tek ülke olmasının önemine vurgu yaptı. Türkiye'nin iki taraf arasında stratejik önemi çok büyük, bu yüzden savaşı bitirecek olan Türkiye'dir. Tansiyonun düşmesinde büyük sorumluluğumuz olacak ifadelerini kullandı. Pekin, Türkiye'nin hava sahası dışındaki tüm hava sahalarının Rusya'ya kapalı olmasının da görüşmeler için Türkiye'yi öne çıkarabileceğini söyledi. Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin önemi giderek artıyor. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunmaktan çekinmeyen, Rusya'nın işgalini kabul etmiyoruz diyen ancak Rusya ile diyalog kanallarının da kapanmaması gerektiğini savunan Türkiye, denge politikasıyla öne çıkıyor. Emekli Korgeneral İstihbarat Daire Başkanı Korgeneral İsmail Hakkı Pekin yaptığı değerlendirmede Türkiye'nin iki tarafla da görüşebilen tek ülke olduğuna dikkat çekti. Pekin, Türkiye'nin hava sahasının iki tarafa da açık olmasının görüşmeler için önemli olduğunu belirtti. Pekin, SİHA üzerinden Türkiye'nin denge politikasının bozulmak istendiğini ve Rusya ile karşı karşıya getirilmeye çalışıldığını da sözlerine ekledi.